Büyük Plan kanalından selamlar. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Beyaz Saray'da canlı yayında yaşanan tartışmasının ardından Ukrayna Ankara Büyükelçiliği, Zelenski'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ile fotoğrafını paylaştı. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliği, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında Oval Ofis'te yaşanan tartışmanın ardından, Zelenski'nin Türkiye ziyaretinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile çekildiği fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaştı. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliği X sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on sekiz Şubat'ta Beştepe'de Zelenski'yi karşıladığı anlardan bir kare yer aldı. Fotoğrafta, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yağmur altında konuk devlet başkanı Zelenski'yi de altına alacak şekilde bir şemsiye tuttuğu görülüyor.